Evet arkadaşlar, Max'i ziyarete geldik. Yavrumuz 2 aylığa yaklaştı. 2 aylık oldu diyelim. Evet, gel bakayım Max. Max gel. Max gel. Evet. Belçika Malinois 2 aylık. 2 aya yakın diyelim de biz 2 aylık diyoruz. Boyuna, posuna, rengine, kulaklarına, kuyruklarına, göğüs yapısına iyi bakın arkadaşlar. Evet, bizi kapıdan içeri sokmuyor. Kovuyor. Tamam, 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 tamam. Tamam. Evet. Yavru ziyareti yapıyoruz. Ah. Evet. Orhan abimizin Max'i. Max.
Bırak. Hayır. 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 Şşt. Hayır. Hayır. Hayır.
Evet Max, ne yapıyorsun bakayım? Pusuda bekliyorum diyor ha?
Orhan abi, köpeğinden memnun musun?
Ne demek? Ne demek?
Tüyünce ömrü olsun. Güle güle bak.
Sağ ol.
Güle güle besle.
Bırak, hayır.
Yine senin paçaya yapıştı.
Bırak. Hayır. Adam gibi akıllı ya bu. Daha ne olacak? Hayır. Bırak. Bırak, döverim.
Döverim demeseydin iyiydi. <laughs>
Bırak. Hayır. Şşt. Şşt. Otur. Aferin. Aferin.